Viper Kutsal Roma tarafında, Wam de Delhi Sultanlığı tarafında oynuyor olacak. Kutsal Roma tarafında ev ve maden kampıyla başladı. E, Viper ilk öncüsünü buraya gönderdi. İkinci öncüsünü de böyle gönderdi. Öncüleri genelde V şeklinde, haritanın e, üstten V şeklinde. Birisini böyle yatay, birisini de dikey direkt rakibe doğru gönderiyor oyuncular. Wam'e bakalım. Wam Delhi'de oynadığı için muhtemelen tek öncüyle oynuyor olacak. Yapacaksa da biraz daha geç yapacaktır ama yapacağını çok sanmıyorum. E, Delhi tarafında biraz daha şey önemli çünkü. Yani araştırmalar e, bedava olduğu için oyunun başında ne kadar çok bina yapabilirse araştırmalara o kadar erken başlayabiliyorsun. O yüzden kartopu etkisi gibi, ne kadar erken o kadar iyi. O yüzden kaynaklarınızı daha çok oduna yönelik e, toplamaya yönelik oynuyorsunuz ki daha çok bina yapabilin. Bu yüzden de bir, bir tek yani bir öncü eksik oynamayı tercih ediyor genelde Delhi oyuncuları ama tabii rakip Rus'sa mesela iki öncü kullanabilir vesaire vesaire. Ama bu eşleşmede tek öncüyle oynaması mantıklı hakikaten. Şimdi maden kampı inşası geldi. Odun kereste kampı inşası geldi. Ha, şunu niye yapmıyor diyecektim ki demek ki tamam şimdi yaptı. Bir şey mi kaçırdım diyordum. Tamam. Ee, şimdi bir tümünü açalım bakalım. Altın toplanıyor. Mevcut kaynaklarda durum bu. Kereste kampı var. Başrahip de çıktı. Telkin etmeye başlıyor köylüleri. Şimdi standart gidiyor her şey. Ekstra bir durum yok. Köylü dağılımı dokuz iki iki şeklinde bu arada e, şeyde Wam'de. Kutsal Roma'da da dok ha yok doksan bir, şimdi şöyle gördüm. altı iki üç şeklinde. Tekrar bir Wam'e döneceğim. Şimdi Wam e, keresteyi yaptı. Madeni yaptı. Blacksmith'ler ikinci kağıda başlıyor Blacksmith'lere. Başka yapması gereken bina kaldı mı diye düşünüyorum.
Ya üretim için yapması gereken bina. Aklıma bir şey gelmedi. Şimdi ama yeni çıkan e, köylülerini direkt oduna gönderiyor. O odun açığını kapatması lazım ki özellikle bir sonraki çağa geçtikten sonraki şimdi inşası başlayacak. Şu inşaat bittikten sonra yapması gereken işte demirciler var vesaire. Bina yapması gerekiyor bayağı bir. O yüzden şu an odun topluyor olması lazım bir an önce. Ee, bir de ne diyecektim? Ha, bir de şunu diyecektim. Tabii şimdi buradan köylü çekip buraya götürdüğü için o sayıyı göremiyoruz ama oyuncular genelde sekiz ya da dokuz köylüyü yiyecekte tutuyorlar burada bu seviyede. Yani bu e, oyunun bu safhasında sekiz ya da dokuz e, köylü yiyecekte, işte iki ya da üç köylü altında, geriye kalıyor. İşte iki üç tane e, köylü, onlar da oduncuya gönderiyorlar. Genelde aşağı yukarı bu tabii ki ama ırktan ırka, build'dan build'a değişiyor. Ama yiyecek için genelde sekiz dokuz ideal. İşte altın için ikiye üç ideal vesaire. Bazen atıyorum Rus oynuyorsanız hiç altınına kimseyi, hiçbir köylüyü göndermiyor. Çünkü hayvanları farmlayarak zaten o altını çıkartıyor. Ya da işte imparatorluk memuru varsa, Çin oynuyorsa belki bir eksik köylü gönderiyordur ya da hiç göndermiyordur bir süre vesaire. Turnuvalar bitince yayın düzeni değişir mi? E şöyle, turnuvalar bitince tabii başka turnuva olur mu, başka projeler olur mu? O da önemli. Ama olmadı diyelim. Yani hafta sonları boşaldı diyelim. Tabii ki yani hafta sonlarını boş geçmeyiz. Hafta sonları ne bileyim başka yayınlar yaparız. İşte ben birebir atarım. Aramızda oynarız falan filan. Ama benim amacım genel olarak şey, mümkün olduğunca e, kanalda e-spor içeriği olsun. Yani bu Age of olabilir. Başka bir oyun olabilir. Herhangi bir F P S oyunu olabilir. İşte, e, yani şu an yakın tarihte C S G O içeriği yok. Şey, planı yok daha doğrusu. Ama ileride ne bileyim e, işte Age of'tan turnuva çıkmaz bir şey olur. C S G O maçı sunarız, izleriz beraber vesaire vesaire. Yani e-spor içeriği olsun istiyorum. Şu anda da Age of gayet keyif alıyorum. Oynarken de izlerken de. O yüzden Golden League'de varken özellikle çok şey yani e, çok keyifli geçiyor benim için. Evet. Çin'de herkes yiyeceği yollayıp değirmen yaparak denetmen ile vergi toplayarak geçiyorlar ikiye demiş Eğilit. Doğru. Şimdi Kutsal Roma e, da şöyle bir şey var. Şimdi bu V E M on iki sekiz iki bir Viper'a bakalım. Olsun canım, sıkıntı yok.
Bir duruma göre yani bakacağız, daha ne olacağı belli değil. Ben istiyorum ama yani Age of turnuvaları devam etsin. Ee, bir şeyler yapalım vesaire. Bakacağız süreç ne götürecek, getirecek, götürecek. Ee, şunu diyecektim ha. Viper'a bakıyoruz değil mi? Tam Viper'dayız. Ee, Kutsal Roma oyuncuları genelde bizim boşlukta dahil olmak üzere üçüncü çağa rushlamaya çalışıyorlar. Ee, onun sebebi de üçüncü çağ simgesi olan Rignitz Katedrali, doğru hatırlıyorsam ismini, öyle bir katedrali var. O katedral e, kadim eserlerden iki x, yani iki katı yüzde yüz yanılmıyorsam ya da yüzde iki yüz de olabilir, şey üretiyor. E, altın üretiyor. Dolayısıyla çok fazla altın kazanabiliyorsunuz hiçbir şey yapmadan. Sadece relikleri toplayarak. Ve bu altın avantajı da hızlı bir şekilde e, dördüncü çağa geçebilmenize olanak sağlıyor. Ve ciddi bir avantaj elde ediyorsunuz. Bu oyun planıyla oynuyor bazı oyuncular. Bak boşluk hemen geldi. Altın dedin mi hemen boşluk spamlanıyor oraya. Işınlanıyor direkt. Mesela loot mu var? Altın mı var? Kaynak mı var? Hemen boşluk spamlanır oraya. Hemen. Yani söylemen yeterli. Ee, böyle oluyor dedim. Ne diyecektim başka? Başka bir şey demeyecektim herhalde. E, bir taraftan tabii üçüncü çağ hızlı geçince kutsal mekanları da ele geçirebiliyorsunuz. Oradan da bir altın geliriniz oluyor. Onun da bir avantajı var. Zaten piyadeleri güçlü genel olarak Kutsal Roma'nın. Derken o buraları çekmiş, iyice kapatmış. Hmm. Bu arada tabii bunun nasıl bir artısı var? Şöyle bir artısı var. Neden buraları kapattı? Bir, savunma. Kendi tarafına baktığımızda Wam Blacksmith'leri yapmış, geliştirmelerini yapıyor. Henüz askeriyesi on da sınırlı. on nerede acaba askerleri? Ee, Pikeman'i var. Alimi var. Alimi var. Sadece Pikeman'den oluşuyor galiba askerleri. Okçu vesaire var mı göremedim. Zaten bir tek kışlası var. Ha, ahırı da var. Ahırdan da atlı yapabilir. Doğru. Şimdi burayı niye kapattı? Savunma dedik bir. İki, kutsal mekanlar. Kutsal mekanlar kendi tarafında kalıyor. Üç, bakın kadim eserlerin e, kaç tane var? Bir, iki, üç, dört, beş. Kadim eserlerin beş tanesinin dördü çitlerin bu tarafında. Yani dört tanesini almasını engelliyor şu an şeyin. Kutsal Roma'nın. Yani şu an alamıyor da üçüncü çağa geçtikten sonra e, şu odunları, çitleri yıkmadan geçemeyecek oraya. Bakın görüyor musunuz? Şeyi çeviriyor çevresini.
dört, dört tanesini çitlerle kapattı. Beşincinin de çevresini çitlerle ördü. Yani hani <laughs> alamayacaksın birader diyor şu an. Bu arada tabii kutsal mekanları ele geçirdi. Tam bakmadım ama dokuz dakika civarı ele geçirdi. Geri sayım da başladı. Ya on dakikalık geri sayım şu an Viper için başladı. Şimdi Burgrave Sarayı. Aa. Aa bak ben bunu beklemiyordum. Demirci görevi görür. Burada araştırılan teknoloji yüzde otuz daha ucuza mal olur ve yüzde otuz daha hızlı araştırılır.
Was soll getan werden?
Oo, çıkış hızına bak. Çıkış hızına bak. üç saniyede bir piyade çıkıyor. üç saniyede. Rush geliyor. Bakın bu bile çok güzel. Simgelerin farklı olması her oyun farklı strateji yapmanıza olanak sağlıyor. Orayı tekrar kapatmaya çalışacak ve başarılı da olacak bu arada. Ama o pikemenler oradan çıkamıyor değil mi? Yazık, yazık.
Das soll mich überleben.
Kutsal mekanlardan biri şimdi tarafsız hale geldi ve böylece geri sayım bitti. Bir taraftan da şu reliğin, kadim eserin alınmasını engellemiş oluyor. Böylece şimdi duvarı yıkacak. Şimdi bu aslında Rush'ı ciddi bir oranda geciktirdi şu duvar. Ve yani ne geleceğini de biliyor artık. Ben bunu görüyor, ne geleceğini biliyor. Bunu gördü ve oh shit dedi muhtemelen. Mızraklı süvari var. üç tane. Bakalım askeriye on beş Vem'de. Viper'da on altı. Aslında yakın.
Şimdi statlara bakacağım. Mızraklı süvari. Ağır yakın dövüş süvarisi. iki yüz otuz can. Bakın iki yüz otuz nere? yüz elli beş nere? dört zırh, beş zırh, dörde beş. dörde beş. on beş vuruyor piyade. otuz yedi vuruyor süvari. O yüzden hem hit point'te hem de saldırıda avantajı olduğu için şövalyeler çok daha güçlü burada. Geri çekilmek zorunda kalıyor ve ha şimdi şu şövalyeler işte işleri değiştirebilir. Özellikle şunların da desteğiyle. Evet. Geri çekilmeye zorladı ama hala aslında sayı olarak üstünlüğü var ama güzel mikro yapıyor, farkında mısınız? Yaralıları geri çekti. Oo, kale geliyor. Wam'den kale geliyor. Bu arada taşlar toplanmış mı? Nereden? Aa, buradan. Evet. Bakın Wam bu arada bu şeylere, saldırılara hazır bir görüntü çiziyor. Buradaki piyadeleri rahat bir şekilde şövalyelerle dövebilecek. Taş toplanmış bir yerde. Göremedim taşın nerede toplandığını ama kalesini yapabilecek şimdi. Kaleyi yapınca bu kutsal ve çevresini daha rahat savunacak. otuz yedi Rush hasarı mıydı? Pardon. Pardon. Nerede yazıyor?
اطاعت اطاعت فضیلتی بود. کارتان بارینی پیش همی روم اما با حزم.
Ha, şey olunca değişiyor. Silah değişince değişiyor. Tamam. Yani mızraktan şeye geçince, kılıca geçince değişiyor. Evet, saldırı kılıç, yakın dövüş. Şey, uzun mızrağa geçince otuz yedi. Evet, tekrar süvariler burada piyadelerle kapışmaya başladı. Ama avantajlı olan taraf çok net bir şekilde buradaki Delhi süvarileri ve Delhi süvarileri rakibini dümdüz etti. Dümdüz. Hem burada kale var şimdi, kutsal mekanı bir tehdit, hem de altın madenini e, emcüklemeye başladı tabiri caizse.
مشتاق خدمت. دستورات طبق فرمان همی روم.
Muhtemelen şey yapıyor e, Eren. Emin değilim. İlk X charge'ını yaparken atlılar ilk saldırırken mızrakla saldırıyor. İlk otuz yediyi koyuyor. Sonra kılıca geçiyor diye düşünüyorum ama emin değilim. Çünkü bir charge hasarı var yani. İlk bir charge'la böyle bir sokuyor mızrağı, sonra burada olduğu gibi. Gördün mü? Bak kılıca geçti. Mızrak. Hop mızrak. Hop kılıç. Hop mızrak.
کار را به دست بیاوردم. لذتی بود. اطاعت شرافتی بود.
Mesela meşaleye geçince bakmak istiyorum. Değişiyor mu orası? Oo, bayağı köylü kesti. Bayağı köylü kesti. Çok köylü kesti. Şimdi pikemenler yardıma geliyor ama bir tane pikeman orada çok bir şeyi değiştireceğe benzemiyor. Unit Lost gibi bir ekran şöyle var. Askeri istatistiklere bakmak istendiğinde öldürülen öldürülen birim Viper yirmi iki öldürmüş, otuz yedi öldürmüş Wam. Kaybedilen kırk iki Viper kaybetmiş, elli dört Wam kaybetmiş. Bu da kaybedilen bina. Şöyle bir istatistik var. Başka ne var? Oyuncu puanı. Bu zaten şurada var sağ tarafta. Simge izleyicisi. Bu çok önemli değil. Dünya harikası takipçisi. Bunu da <laughs> göremedik maalesef. Kutsal izci de işte kaç tane kutsalı ele geçirdiğini gösteriyor. O kadar. Ama burada herhangi bir geri sayım çıkmıyor. Normalde çıkması iyi olurdu. Dakika başına gelir... Ne? Bir dakika ne? Demin nasıl eksi sıfır ya? Oduncu mu çalışmıyor abi? Dalga mı geçiyorsunuz? Neyse oraya döneceğiz. Burada bir ortalık ısındı. Mızraklı süvariler geri çekilmek zorunda kalıyor pikemenleri görünce. Arkadan trebuşeler. Buradaki kaleyi yıkmakta hiç zorlanmadı gördüğünüz gibi. Ve kutsal mekandaki ve altın madenindeki varlığını Bayağı sonlandırdı rakibinin. Şimdi oraya kendisi yerleşecek muhtemelen. Zaten üç tane karakolu var. Buraya kale male de dikebilir yakın vadede. Herhangi bir yere dikmiş mi? Hayır, dikmemiş. Tabii tabii onun söylenmesi lazım boşluk. Ya kesinlikle ya ekranda herhangi bir yerde hani şu şurası da olur. Ee, buraya bir geri sayım olması lazım. Bu arada saati on ikiye çeyrek kalaya kadar getirmişiz. Serinin dördüncü maçı, tabii maçlar çekişmeli geçince yayın da bayağı uzadı. Ama keyifli geçiyor. Şimdi bir, evet, tam da söylediğim gibi buraya kalesini dikiyor Viper. Nüfuslara bakalım yavaş yavaş. Ha, şuna bakacaktım. X, o buglandı mı oğlum bu? Bak, bu normal değil ha. Ha yo, sıfır hakikaten. Odunda çalışan adam yok. Allah Allah. Tamam. Mevcut kaynaklarda çok yakın iki oyuncu da birbirine. Dakika başına gelirde de ya oldukça yakın diyeceğim ama şurası hiç yakın değil be abi. Oduncular hiç yakın değil. Şimdi genel durumu değerlendirelim. Kutsal mekanlarda Viper bir tanesini almış. Wam de diğerini almış. O tamam, değerlendirmeye sonra devam edeceğiz. Burada e, bayağı kan çıkacak ve çıkıyor. Bu Pikeman'ler üzebilir yalnız. Güzel mikro yapmaya çalışıyor ama filler yeterince hızlı olacak mı göreceğiz. Pikeman'ler kovalamada. Şimdi süvariler ileriye doğru charge attı. Ve piyadelerin geriye doğru kaçtığını izliyoruz. Fillerin gerçekten gelişi çok ihtişamlı ama yeterli olacak mı? Kale zamanında bitecek mi? Kale zamanında bitmeyi başardı sonunda. Şimdi işte bir tık daha avantajlı burada Viper.
Kalenin desteğiyle kalenin altında daha rahat savaşacak. Buraya bir şehir merkezi geldi. Filler kuvvetli üniteler, evet, özellikle oklara karşı. Fakat aa, hem çok pahalı üniteler hem de çok yavaş üniteler. Alimlerin desteğiyle aslında ayakta daha rahat kalıyorlar ama ben fillere hiç ısınamadım arkadaşlar. Tamam, evet, çok kuvvetli üniteler, doğru. İşte ne bileyim, e, zırhı var, sağlığı var dokuz yüz altmış. Efendim iyi vuruyor vesaire ama hem çok pahalı hem de kolay ölüyor doğru ünitelerle saldırdığınız zaman. Şimdi neye bakacaktım, ne yapıyordum? E, sayılara bir bakalım. Odun toplamaya başlamış sanırım Wam. Evet. Oha. Abartmış. otuz dört kişi göndermiş bu sefer de. Evet. Şimdi olayı dengelemiş Wam bir şekilde. Buraya Trebuchet mi saldırıyor? Ha. Evet, burayı savunabileceği bir şey yok. Yani bu trebucheler sabaha kadar döver bu kaleleri. Yani ne zamana kadar tamir edecek? O kadar kaynağı var mı? Göreceğiz. Ama çok avantajlı burada trebuchet. Şimdi şu sayılara bir göz atalım. Öncelikle iki oyuncu da üçüncü çağda. Bu bir. Nüfuslarda Wam'in yüz sekiz yüz dokuz nüfusu var. Bunun yetmiş tanesi köylü. yüz dokuzda yetmiş. yüz ellide de doksan beş. Şimdi açık bir Viper üstünlüğü var ki bu da zaten puana yansımış durumda. Hem nüfus olarak önde hem puan olarak önde. Ee, zaten Wam bir ara odunda bayağı eksiği meksiği görüyordu neredeyse. Şimdi ekonomisini bir tık daha toparlamaya başlıyor. Ee, bu arada Viper son çağa geçmeye oldukça yakın görünüyor. O seçeneği de değerlendirebilir. Buraya bir tık uzağına bir kale daha yaptı daha rahat savunmak için. Buraya Elsbach Sarayı, işte dördüncü çağ Viper böylece geçecek. Bu da bir savunma simgesi, bir iç kale görevi görüyordu yanılmıyorsam, bakalım. Böyle bir iç kale görevi. Daha çok sağlığı var. Etki alanındaki tüm binalar yüzde otuz üç daha az hasar alır. Obo! Bu çok iyi. Çok iyi.
Ben buradan sonra Viper'ın kolay kolay kaybedeceğini sanmıyorum. Yani ekonomik olarak da Wam çok sıkıntılı durumda. Nüfus olarak da sıkıntılı durumda. Buradan sonra kolay kolay Viper'ın kaybedeceğini sanmıyorum. İçeriden ünite çıkıyor mu diye bakıyorum. Hayır. Şimdi askeri kompozisyon olarak Pikeman, e, silahşör, birkaç tane arbalet var. Bu kale yani güzel, uzaktan trebuchetler vuruyor. Okey. Onun için Springald spamlıyor oraya. Başka dikkat etmemiz gereken ne var diye bakıyorum. Oyun planı ne acaba? E, ikinci kutsala mı yürüyecek yoksa rakibinin üstüne mi yürüyecek? Bu e, haritanın handikaplarından biri de şu. Şimdi ha, girmiş ve tarafsız hale getiriyor bile. Benim sorumun cevabını aslında böylece vermiş oldu Viper. Kutsal mekan... What? Alo. Ha. Kutsal mekanı ele geçirmek üzere ve geri sayımda başlayacak birazdan. yirmi altı sıfır beş. yirmi altı sıfır beşte ikinci kutsal mekanı da elle geçirmeyi başarıyor. Buradan sonra Wam'in artık saldırmama gibi bir lüksü yok. Fakat saldıracağı yerde Ezbah Sarayı var. yüzde otuz üç daha az hasar alacak bu binalar. Ve ordusu, ekonomisi gayet e, yerinde. Ve hatta biraz daha zaman verirse iyice güçlenecek. Tam da buradaki ya işte yani evet. Yani şunu evet yapabileceği hiçbir şey yok. Mesela şu adama şey diyemezsin. Abi niye çıktın ya diyemezsin. Bence çok doğru bir karar. Böylece Viper durumu üç bire getirdi. Dördüncü maçtan galibiyetle ayrılan taraf Viper, Kutsal Roma'yla Delhi Sultanlığı'nı yeniyor. Bir sonraki maçımızda dördüncü puanını alıp seriyi kopartabilir. Bakalım yapabilecek mi?